Merhaba sevgili öğrenciler. Yine seçtiğimiz güzel çemberde açı sorularıyla karşınızdayız. Evet, birinci sorumuzu tanıtalım isterseniz. O A B'ye ait bir nokta. Yani burada A B'nin, yani o merkezi bir çemberden bahsetmiş. A B'nin çap olduğunu görüyoruz ve yukarıdaki çemberin çapı da C D olarak verilmiş. İki çember C ve D noktalarında kesişmişler ve oluşan bir açımız var. E C O açısı yirmi beş derece ve bizden istediği arkadaşlar C O A açısı şuradaki açı. Evet. Şimdi ifadeye nasıl başlayalım? İsterseniz şöyle yapalım. Burada O ile D arasını birleştirmek istiyorum. O ile D arasını birleştirdiğimde e, şuradaki O merkezli çemberin yarıçap ölçüsünü burada R demiş olursanız burası da ne olacaktır? Haliyle R olacaktır. Peki burada D C uzunluğu bir çap olduğu için burası doksan derece olarak bulunmuş oldu. Peki hocam burası R, burası R idi. Ee, ve C D'nin burada R kök iki olduğunu ne yaptık? Görmüş olduk aslında. Peki ifade üzerinde biz nereye ulaşmamız gerekiyor? Bizim ulaşacağımız nokta aslında arkadaşlar şuradaki yayın ölçüsü. Eğer C E yayını bulabilirsek soruyu da çözmüş kabul ediyoruz. İkizkenar bir üçgen olduğu için hemen şöyle yapmak istiyorum ben aslında. Şuradan bir doğrultu uzatmak istiyorum. Bakınız. Burası ne olacaktır? doksan derece. Yani aslında şuraya birleştirdiğim şuraya bir K noktası derseniz O K ve C D tam olarak dik kesiştiler. Yani merkezde kesiştikleri için iki eşit parçaya bölünmüş oldu ve şu uzunluk R kök iki bölü iki olmuş oldu. Burası R olduğu için burası da R kök R kök iki bölü iki olarak yazıyorum buraya. Ve doksan derece şuradaki bakın isterseniz üzerini şu şekilde çizeyim. C E O yayının ölçüsü totalde doksan derece oldu ve bize verdiği E C O açısı, E C O şu açımız kaç dereceydi? yirmi beş. Onun karşılığındaki yay ölçüsü elli derece ve C E yayına kırk derece kaldı ve bize sorduğu açının ölçüsü de yirmi derece olarak bulunmuş oldu diyoruz. Evet. Bir sonraki soruyla karşınızdayız. Bakın bu soruda yine D A teğet, yani D A doğru parçası A noktasında çembere teğet olmuş. Ve bakınız burada B C'nin bir çap olduğunu soru bize vermiş. B C D doğrusal. Şu bilgiyi kullanmak istiyorum soruya başlarken. Önce açıortay alfa alfa diyorum. iki alfa. Bakınız arkadaşlar bu çaptan geçmiş. Burası da teğet. Dolayısıyla buradaki iki alfalık açı ölçüsüyle buradaki A C yayının toplamı kaç derece olacaktır? doksan derece olacaktır. Peki o zaman A C'nin buradaki yay ölçüsüne doksan eksi iki alfa kalmış oldu.
Peki A C'yi gören burada ne var? Bir çevre açı ölçüsü var. Peki hocam çevre açı gördüğü yayın yarısına eşit demiştiniz. Dolayısıyla ikiye böldüğümüz zaman ne olmuş oldu burası? kırk beş eksi alfa olarak bulunmuş oldu. kırk beş eksi alfa ve alfayı topladığımda şuradaki açının ölçüsü kırk beş derece olarak bulundu. Zaten bana soruda dikkat ederseniz burada A F'nin altmış beş olduğundan bahsetmişti. Yani şu açı altmış beş derece. altmış beş ve kırk beşi topladığımızda sonuç yüz on olacaktır ve bize sorduğu tepe açısı yani B A F açısı, B A F açısının da burada yetmiş derece olduğunu rahatlıkla görmüş olacağız. Evet, bu videomuzdaki son soruya geldik arkadaşlar. Evet, son soruda neler verilmiş? O merkezli bir çemberden bahsedilmiş. Gördüğünüz gibi A B çap çemberde içeride bir tane kare yerleştirilmiş, C O D E karesi ve A K C açısı. Bakın A K C şurada içeride küçük bir açıdan bahsediyor. Peki neler yapabilirim? Ben ifadeye şununla başlamak istiyorum aslında. Bakınız, bu bir kare olduğuna göre karenin bir kenar uzunluğuna isterseniz iki R diyelim. iki R olduğu için karedeki köşegen uzunluğu ne olacaktır? Bunun kök iki katı, yani iki R kök iki olacaktır. Peki hocam karede köşegenler birbirine eşit değil miydi? Yani C D uzunluğunu aslında biz ne yapabiliriz burada? Şu şekilde E O'ya çekebiliriz değil mi? Onun uzunluğunda nedir? iki R kök ikidir. Peki şurası tam merkez nokta olduğu için kare için köşegenlerin kesim noktası ne olacaktır? Dik olarak kesiştiğinden dolayı uzunluğu iki eşit parçaya bölecektir. Yani şu uzunluklara bakılınca R kök iki birim olarak bulunmuş olacaktır. Şurası da R kök iki. Peki ben burada şu O K'yı birleştirdiğim zaman burası da O merkezli çemberin yarıçap uzunluğu olduğu için bu uzunlukta iki R kök iki olarak bulunmuş olacaktır. Peki şu üçgene dikkat etmenizi istiyorum. Şuraya bir H noktası diyorum. K H O üçgenine baktığınızda doksan derece kimi görmüş? iki R kök ikiyi. Peki R kök ikiyi gören şu açımızın ölçüsü kaç derece olacaktır? otuz derece olarak bulunmuş olacaktır. Peki orası otuz derece ise hocam şurada taradığım şu açının ölçüsü kaçtır? altmış derecedir. Ve devamında şunu söyleyebilirim. Burası zaten karede bir köşegen olduğu için kırk beş derece olacaktır. Şu anda bizden istediği A K C burası. Ama ne biliyoruz? Biz K O uzunluğu, K O uzunluğu bir yarıçap, A O uzunluğu da bir yarıçap. X de birbirine eşit ve tepe açıları yüz beş derece. Dolayısıyla taban açılarının toplamı yetmiş beş ve şuradaki açının ölçüsü otuz yedi buçuk. Buradaki açının ölçüsü otuz yedi buçuk olacaktır totalde.
Peki zaten burası otuz dereceydi. Geriye kalan açı kimdir? A K D açısıdır arkadaşlar. A K C açısıdır ve dolayısıyla onun ölçüsü de yedi buçuk derece olarak bulunmuş olacaktır diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın diyorum.